Menemen olayını anlatınız demişim. Önce domatesleri, yeşil biberleri doğrayıp yağda bir güzel pişiriniz. Sonra üzerine yumurtaları kırın ve karıştırınız. Tabii buna on beş vereceğiz.
İyi bile verdiniz Afet öğretmenim. Ben bu kadar da vermezdim.
Dandanakan Savaşı, Dandanakanlar ile Danda, damdan akmayanlar arasında olmuştur. Savaşı Dandanakanlılar kazanmıştır.
Tekerleme gibi olmuş son tahlilde.
Buna da yirmi beş veriyoruz. Allah. Oh, bu Keramettin Güçverir'in. Bu neler saçmaladı kim bilir. Osmanlı Devleti Pasarofça Antlaşması'ndan sonra bin yedi yüz on sekiz bin dokuz yüz yılları arasında Fransa çok fazla. E, cevaplar doğru gidiyor.
Ee, Hidayet Hoca, ee, ya benim Amir Bey'in yanına bir uğramam gerekiyor. Ee, bir mahsur yoksa şu ders saatlerini değişsek diyordum.
Yok canım, ne mahsur olacak? Fark etmez.
Yaşa sen, sağ olasın. Ee, ben bir Amir Bey'e uğrayayım o zaman.
E, bütün hepsi doğru bunun cevapları. E, buna mecburen yüz vereceğiz. İtilaf devletlerini itlaf devletleri sanıp düşmanlarına zehirli kıyma atan devletler diye yazmış. Bunların edebiyatları düzgün değil ki tarihi anlasınlar.
İnanılır gibi değil. Benim gibi devrimciye yolsuzluk iltimas teklif ediliyor.
Aa, kim? Kim yaptı?
Kim olacak müdür Amil Bey?
Siz ne yaptınız? Boyun eğmediniz tabii.
Eğer miyim canım? Eğmedim tabii. Kapıyı suratına çarpıp çıktım.
Çok güzel yaptınız. Ben de sizden bunu beklerim her zaman.
Son tahlilde bizde iltimas, torpil yoktur Afet Hanım.
Tabii ben her zaman sizinle beraberim Cumhur Bey. Ben şunu sınav sonuçlarını panoya asayım geleyim.
Asın efendim.
Ayol bir tane raptiye yok bu panoda. Allah Allah. Ah Mennan, bana bir raptiye bul çabuk.
Ee, e, ben mi Afet öğretmenim?
Başka Mennan var mı? Raptiye bul bana.
Ee, bir ara bakarım, bulur getiririm Afet öğretmenim.
Mennan şu anda raptiyeyi istiyorum.
Ee, şimdi şöyle oluyor Afet öğretmenim, acilen iş toplantılarım, görüşmelerim falan olabilir. Ee, defterime bakmam lazım.
Ben senin o defterini bir dürerim, sen şaşarsın. Bana çok çabuk raptiye bul.
Hemen Afet öğretmenim, kızmayın ya. Ama, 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 ay, ama, ama, ay, ay.
Teşekkür ederim.
Ah, ah ya, ah ya, öf ya. Hiçbir iş adamının parmağına rap diye saplanır mı ya? Ah ya, ah ya, öf, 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 öf.
Buyurun efendim. Buyurun ibret tablosuna. Ben kurtarma sınavı yaptım. Sayenizde bu yere dibe batma sınavı oldu. Kutlarım hepinizi, buyurun.
Yirmi almışım.
Malumunuz ben de çakmışım.
Aa. E tek Kerem geçer not almış. Hem de yüz.
Tahmin ettiğim gibi ben de kalmışım tabii. Ama şimdi Kerem de tembeldi. E o nasıl geçti değil mi?
Vallahi açıkçası bu biraz kıllandırıcı bir durum. Yani burada bilgiden çok biraz kan bağı devreye girmiş gibi geliyor bana.
Evet abi. Niye bir tek Pikachu? Hem de yüz almış. Vay Pikachu vay.
Beyler yarın görüşürüz.
Tabii tabii öyle olsun abi.
Ne oldu?
Sen anlamışsındır.
Şşş, beyler ne bu tavır?
Ya tavır falan yapmıyoruz be abi. Ya biz sadece şaşırdık Kopil kardeşimle birlikte değil mi abi?
Evet abi. Kardeşimiz bizden soruları esirgiyor.
Kardeşimiz.
Helal olsun.
Oğlum ben nereden bileyim sınav sorularını?
Tabii canım, sen nereden bileceksin ki? Biz zaten şaka yapıyoruz. Havalar açtı ya, öyle eğlence olsun.
Oğlum gerçekten çalıştım.
Tabii ya. Benim de boyum bir doksan zaten.
Sınav sorularını bildiğimi düşünüyorlar.
Kerem, sen gerçekten ders çalıştın mı?
Rüya.
Tamam, kızma, sadece sormuştum.
Ya ablamı utandırayım diye ders çalıştım. Günlerdir ders çalış, ders çalış diye başımın etini yiyordu. Şimdi ders çalıştık, sınıfta adımız çıktı. Aman ne hala.
E, tamam canım, bir şey olmaz. Yarın yanlış anlamayı düzeltirsin. Bozma moralini, bak hava ne güzel.
Ne yapalım?
Ne yapmak istersin?
Şöyle.
Rüya! Merhaba.
Mert? Me- merhaba. Siz tanışmış mıydınız? Mert, e, Kerem benim erkek arkadaşım. Matematik öğretmenim.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de.
Akşam çok önemli bir işim çıktı da Rüya, şimdi çalışabilir miyiz diye sormaya geldim.
Ama biz şimdi...
İnan ki erteleyebileceğim bir şey olsa ertelerdim ama ailevi bir sorun, anla işte. Uygun değilsen haftaya iki saat de yapabiliriz.
Önemli değil. Siz gidip dersinizi çalışın. Ben de ablamla eve dönerim.
Tamam canım. Görüşürüz sonra.
Memnun oldum tekrar. Hoşça kal.
Ben de.